Klasik Banana Bread tarifinin Beowell Nutrition Favorite Mix ile yapılan yorumu lezzetiyle sizi dört köşe mutluluğa boğacak. Muz ekmeğinin yapımı Amerika Birleşik Devletleri'nde Büyük Buhran'ın etkisini gösterdiği 1930'lu yıllara dayanmaktadır. Mali açıdan zorlanan hane halkı büyük bir tutumluluk seferberliği başlattığı o yıllarda fazla olgunlaşmış muzları israf olmaması için ekmek yapımında kullanır. Bilinen en eski muzlu ekmek tarifi 1933 yılında Pillsbury tarafından yayınlanan Dengeli Tarifler başlıklı bir yemek kitabında yer aldı. Bununla birlikte 1950'lerde ve 1960'larda evde pişirme kavramının yaygınlaşması ve kabartma tozuyla sodanın bulunması mayasız, nemli ve yumuşak ekmek yapımını kolaylaştırdı. Bu da muz ekmeğine daha da popülerlik kazandırdı. Muz ekmeğinin lezzeti, sadeliği ve çok yönlülüğünde yatmaktadır. Yıllar geçtikçe fındık, çikolata parçaları, baharatlar ve hatta diyet kısıtlamaları olanlar için alternatif unlar içeren muzlu ekmeğin sayısız çeşidi ortaya çıktı. Muz ekmeğinin popülaritesi 20. yüzyıl boyunca artmaya devam etti. Sadece Amerika'da değil, sınırları aşarak sevilen bir yiyecek haline geldi. Kahvaltıda atıştırmalık olarak ve hatta tatlı olarak tüketilebilen muz ekmeği her damak zevkinin kendine özel hazırlayabileceği bir ikram haline geldi. Sağlıklı tüketime önem verenler tam buğday unu ve alternatif tatlandırıcıları dahil ederek klasik muzlu ekmeğin çeşitlerini zamanla denemeye başladı. Farklı tat arayanlar Hindistan cevizi gevreği, kakaolu fındık kreması gibi malzemeler ekledi. İnternet çağı muzlu ekmeğin vegan ve glutensiz çeşitlerini yayarak ekmeğin orijinaline hoşgörülü ve yaratıcı bir yorum kattı. Bugün muz ekmeği dünyanın her yerindeki insanlar tarafından sevilen, rahatlatıcı bir yiyecek olmaya devam ediyor. Kalıcı popülaritesi, mütevazı kökenlerinin ve zorlu zamanlarda sahip olduklarından en iyi şekilde yararlanmaya çalışan ev aşçılarının yaratıcılığının bir kanıtıdır. Beowell Nutrition Favorite Mix'le bizler de bu yaratıcılığa katkıda bulunmaya çalıştık. Muzların olgunlaşmasını beklemeden hazırlayabileceğiniz pratik bir tarif yarattık. Çilek ve elmanın da getirdiği güzel aromalar ve dilimler arasındaki meyve parçacıklarıyla bol lifli ve proteinli bu kek atıştırmalıklarınızın da favorisi olacak.